YouTube'da bu karakterle ilgili resmi bir fragman yayınlandı. O fragmanı açmış izliyordum ve o sırada aklıma bir fikir geldi. Neden ben de bir Valorant karakteri yapmıyorum ki dedim kendi kendime. Ve her şey o anda şekillenmeye başladı. Yakışıklı ve tatlı bir karakter yapmak istiyordum.
Güzel mi?
Ama yakışıklı ve tatlı olduğu kadar da karanlık bir karakter yapmak istiyordum. Yani karanlığa yön veren, karanlığı yöneten, karanlığın kendisi olan bir karakter yapmak istiyordum. Bu hype'ı da nereden aldın derseniz en son Netflix'te Shadow and Bone izledim. O yüzden
Ben bunun birazını izlemiştim sanırım ya. Bu siyah bir top atıyordu değil mi?
evet, karakterimiz her ne kadar tatlı, yakışıklı, komik bir insan olsa da karanlık bir insan olacaktı. Karanlığa dönüşebilecek, karanlık smoke atabilecek, hatta öyle bir ulti olacak ki gerçekten çok korkunç bir ulti.
Daha ha, ben bunu izledim birazını.
Aklımda vardı bir şeyler böyle, kuruyordum işte kafamda.
Atom çok güzel yapıyor bu işi ya. Harbi helal olsun.
Asıl sorun bu fikirleri gerçeğe dökmek.
Reklam ne reklamı lan?
Bu video dostlarım bir yazılım videosundan çok bir tasarım videosu. Ve eğer ki güzel bir like gelirse de bu videoya bu tarz tasarım videolarını da devam ettirmeyi düşünüyorum. O halde iyi seyirler.
Ha, reklam mı geldi Twitch'e?
Bildiğiniz üzere Valorant'taki tüm karakterlerin totalde dört tane skill'i var. Ve bunlar default haliyle C skill'i, Q skill'i, E skill'i ve X yani ulti skill'i.
C, Q, E, R miydi? Ha, X pardon.
Ve her bir skill'in farklı kullanım şekli, farklı adedi ve markette de farklı fiyatı var. Bazı skill'ler bir tane oluyorken, bazıları iki tane oluyorken, bazıları üç tane olabiliyor. Ve her karakterin E skill'i her round bedava olarak karakterlere veriliyor. Ve bu skill'ler oyun içinde kullanıldıktan sonra ya tekrardan kill alınca doluyorlar ya da belirli bir süreyle tekrardan doluyorlar.
Oğlum ben bunu izledim lan. Bu şey değil mi ya? Hatta bir tane arkadaşa çizdiriyor. Neredeydi o? Karakteri çizdiriyor, çok güzel. İzlediğim şeyi bir daha izlemeyeyim ya. Kim çiziyordu ya? Ha bu adam bak bak.
Takip ediyorum. Derdimi ona anlattım. Böyle böyle skill'ler olacak dedim. Böyle bir tipte bir karakter olacak dedim. Ne yapabiliriz dedim. Kendisi de bir iki gün sonra
Bak ha biliyorum, hatta şunu seçmiyor mu?
bana iki adet konsept tasarımla geldi. İlk başta bu abimiz biraz daha böyle karanlığa yakın hissettirse de bana fazla karakteristik gelmedi. Hem Omen'a da benziyor biraz. Diğer abiye bakınca çok daha karakteristik duruyor.
Oğlum bunu çizen, çizen arkadaş çok güzel çiziyor bu arada.
Ayrıca videonun başında da söylediğim gibi tamam karanlık bir insan istiyorum ama aynı zamanda espritik komik bir insan istiyordum. O sebeple bu tasarımla ilerlemeye karar verdik. Ve aradan birkaç gün geçtikten sonra Ceyhun bana şu şekilde bir şey yolladı. Ve resmen resmen
Baksana oğlum. Oğlum çok güzel değil mi çizim ya?
aşık oldum. Hani gerçekten karakter kafamdakinden çok ama çok daha güzel oldu. O yüzden Ceyhun tekrardan ellerine sağlık. Tekrardan çok teşekkür ederim. Ha bu arada bunun çiziminin yapıldığı videoyu Ceyhun da kendi kanalında paylaştı. Ceyhun'un da kanalının linkini aynı şekilde videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ve sırada yine psikopat gibi dayanamayıp yazılıma girdiğim bölüm
Bak burasını izleyelim. Burasını ben izledim. Ee, karakteri, yarattığı karakteri burada direkt Valorant'mış gibi kendisi koyuyor, kodluyor. Harbi helal olsun.
Çok güzel bir şekilde oyunda yapıyor bak.
var. Karakteri tasarladık, tamam güzel, skill'lerini falan belirledik ama ben bunları görmek istiyorum dedim ya kendime. Ben bunları göreceğim. Ve ne
Harbi helal olsun bu arada Atom'a ya.
yaptım? Gittim Valorant'ın bir iki modelini buldum internette.
Aleykümselam.
Aldım onları, ben de bir tane Valorant yaptım. Yani tam olarak Valorant yaptım değil de işte yürürken ses çıkarıyor. Shift'e basınca ses kesiliyor. Y'ye basınca silah inceleyebiliyoruz. Silah reload edebiliyoruz. Ayrıca tabii ki ateş edebiliyoruz. Ha, ateş etme şu anda biraz saçma gözüküyor ama elimden geldiği kadar yaptım hızlıca. Sonuçta Valorant'ın aynısını yapacak değiliz. Sadece gösteriş amaçlı.
Aynen öyle.
O halde şimdi de tasarladığım bütün skill'leri nasıl Unreal Engine'e koydum onları göstereyim sizlere. Yani şöyle gerçekten çalışan bir skill showcase yapalım. İlk olarak C skill'imiz yani Dark Smoke skill'imiz. C'ye basılı tuttuğumuz süre boyunca gidiyor. C'yi bıraktığımızda ise smoke patlıyor orada.
Bu arada mantığı çok güzel. Ben Valorant'ı çok oynamasam da yani adam diyor ki C'ye ne kadar basarsan o kadar uzağa gidiyor. Belli bir sınırı var. Ee, direkt bastırarak yaparsan da kendine mi atıyordu? Öyle bir şey diyordu. Bak gördün mü? Jet gibi aynen. Onda basılı tutunca oluyor mu lan jette? Allah Allah.
Ve dediğim gibi maksimum bir yere kadar gidebiliyor. Eğer elinizi C'den çekmezseniz bir süre sonra kendi otomatik patlayacak.
Ha bak. Nasıl oğlum? Jet tıkladığın yere gitmiyor mu? Nasıl yön veriyorsun? Allah Allah. Jet smoke'ları falso mu veriyor? Basılı tutunca yönetebiliyorsun. Ben Jet bir kere oynadım oğlum, nereden bileyim.
Bu da bahsettiğim Q skill'i yani Silence. Şşş,
Bak bu çok güzel. Bu harbi çok sağlam skill ama bu skill'in bu e, Q skill'ini açıklayayım hemen o anlatmadan. Q skill'ine bastığı zaman hiçbir şekilde ses vermiyor. Koşarak gidiyor. Caveira'nın ultisi gibi. Ama bunun biraz daha kısılması lazım. Bu oyunda çok O P olur.
sessizlik. Q'ya basınca bir süre daha hızlı koşuyoruz ve hiçbir şekilde koşarken ses çıkarmıyoruz. Aa bu arada evet, karakterin bütün seslendirmelerini kendim yaptım. Şşş, sessizlik. Birazdan onları da dinleteceğim zaten. Ve bu da E skill'imiz yani Vanish. E'ye basıyoruz ve mükemmel bir dash atıyoruz. E tabi smoke'a dönüştüğümüzde söylemiştim zaten. Sonuçta karanlık bir abiyiz.
Bu E'nin özelliği de videoda açıklıyor. Ben de açıklayayım. Adamın içinden geçince e, adamı kör ediyor. Özelliği o.
Işıklar sönsün, şov vakti. Sırada da ultimiz var. Yalnız bu ulti, ultinin atılmış hali. Yani map'ten önceden seçilmiş versiyonu. Ve ultimizin içi biraz fazla kaos dolu.
Bu çok iyi. Burası bayağı iyi bu arada. Çok hoşuma gitti. Bunu gördüm ben.
Yani map'ten önceden seçilmiş versiyonu. Ve ultimizin içi biraz fazla kaos dolu.
Bak rastgele sesler veriyor.
Bu bayağı oyuna bildiğin renk katar bu arada.
Evet, aslında sizlere gösterebileceğim her şeyi zaten gösterdim. Tek bir şey hariç. Tek bir şey kaldı. O da karaktere bazı ses denemeleri yaptım. Dinleyin bakalım nasıl bulacaksınız. Ben ne istersem onu görürler.
Ben ne istersem onu görürler.
Hey Jet, bu akşam boş musun?
Ya.
Spike almayı düşünüyor musunuz yoksa polis mi çağırayım? Senin o gölge olarak saklandığın karanlık bana itaat ediyor olmalı. Sözlerine dikkat et. <laughs> S C. Mor siyah saçlarını deli gönlüme bağlamışım, çözülmüyor Reyna.
<laughs>
Şşş, sessizlik. Işıklar sönsün.
S J diyor ya.
Şov vakti. Efendim efendim.
Bak şu çok güzel bak.
Şşş, sessizlik. Işıklar sönsün. Şov vakti. Efendim efendim efendim, o kadar uğraştığımız bu videoya en azından bir like atar, bir de abone olursunuz diye düşünüyorum. Bu arada unutmadan Mağara Cem
Va bu arada çok video izledim, harbi helal olsun. Çok güzel bir şey yapmış. Harbiden ellerine sağlık kardeşim. Yani bununla uğraşıp bunu bile yapması mükemmel bir şey. Mükemmel bir şey ya. Benim çok hoşuma gitti bunu izleyince.
üçe çok az bir zaman kaldı. Eğer ki hala ama hala ama hala kayıt olmadıysanız magaracem nokta com adresinden gidip de kayıt olabilirsiniz.
Bu ne?
In the direction that you move your mouse. So for instance, you can go like